Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika pratik bir irmikli pasta yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bisküvilerimizi robottan geçirdik, un ufak yaptık ve margarinimizi eritmiş olduğumuz margarinimizi üzerine koyup güzelce birbirlerine karıştıracağız arkadaşlar. Daha sonra hazırlamış olduğumuz kalıbımıza güzelce sereceğiz. Evet.
Üzerine bastıra bastıra sereceğiz anneciğim.
Çok sık olması gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Pratik bir tatlı, yaz aylarında serinleten bir tatlı olsun arkadaşlar dedik. Ve sizlere irmikli pasta yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce karıştırdık. Şimdi hemen kalıbımıza döküyoruz bisküvilerimizi. Bu aşaması çok önemli arkadaşlar. Çünkü her yerine eşit olması gerekiyor ve sımsıkı olması gerekiyor ki pastamızı kolayca kesip alabilelim tabağımıza. İrmikli pasta yapıyoruz. Hem pratik hem kolay hem de lezzeti şahane bir.
Bunun her tarafını birden ayarlayacağız arkadaşlar. Güzelce üzerine böyle bastıracağız. Ondan sonra biz muhallebisini yapana kadar buzdolabında dinlendireceğiz.
Evet arkadaşlar, bisküvimizi kalıbımıza koyduk. Şimdi dondurucuya mı koydun anne kalıbımızı yoksa normal buzdolabına mı?
Yok anneciğim. Hı hı, normal buzdolabına.
Evet, şimdi sıra geldi muhallebesini yapmaya. 1 litre sütümüzü ilave ettik. Şimdi şekerimizi ve irmiğimizi ilave ediyoruz. İrmikli pasta yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştırsın annem. Ben de sizlere bütün aşamasını göstereyim. Buz gibi serinleten bir pasta yapıyoruz bugün arkadaşlar. Arkadaşlar muhallebimiz pişti. Göz göze oldu. Şimdi altını kapatıp üzerine margarinini ve vanilya şekerini ilave edip karıştırıp daha sonra
İlk sıcaklığı çıkınca anneciğim bisküvimizin üzerine taban yapmıştık biliyorsun. Onun üzerine koyacağız arkadaşlar.
bunun üstüne de arkadaşlar çikolata sosu yapacağız. Çikolata sevenler kanalımıza davet ediyorum arkadaşlar. Videolarımızı izledikten sonra arkadaşlar beğeni yapmayı, bir de abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Bütün yemek tariflerimizi YouTube kanalımıza yüklüyorum arkadaşlar. Oradan girip bakıp izleyebilirsiniz. Evet.
Şimdi ilk sıcaklığı çıkana kadar karıştırayım anneciğim. Kızım oraya
Pasta tabanımızı görüyorsunuz arkadaşlar.
biraz getir çünkü orası şey.
Evet.
Bismillah.
Evet. Çok güzel oldu. Bisküvilerimizi sabitlediğimiz için arkadaşlar en ufak bir kımıldama olmadı muhallebimizi koyarken. Evet.
Şimdi güzelce seriyoruz muhallebimizi ve dondurucu mu dinlendireceğiz anne?
Anneciğim şimdi bunu böyle bir saat dinlendireceğiz. Bir saat sonra çikolata sosunu yapacağız. Bir yarım saatte öyle dinlendireceğiz. Ondan sonra servise hazır olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi bu güzelliği doğru dolaba götürüyoruz. Arkadaşlar tatlımız dolapta dinlenirken biz de o arada üzerine çikolata sosunu yapalım. Hazır çikolata sosu kullanıyoruz arkadaşlar. Dışındaki tarife göre yaptık. Sütümüzü ilave ettik içine hemen. Ve şimdi çikolatamızı ilave ediyoruz. Güzelce pişirelim. Ve tatlımızla çikolata sosumuzu birleştirelim. Arkadaşlar hem pratik hem lezzetli bir pasta yaptık bugün, irmikli pasta. Güzelce pişirelim çünkü çok ses çıkıyor arkadaşlar.
Yazın çok serin oluyor kızım. Buz gibice dolaptan çıkarıp çıkarıp yiyelim.
Aynen öyle.
İnşallah.
İnşallah herkes dener yapar.
<laughs>
Buzdolabında mutlaka bulundurması gereken bir tatlı bence. Arkadaşlar tatlımızı buzdolabından çıkardık. Şimdi hemen kalıbından çıkarıyoruz. Of.
Çok güzel olmuş.
Şahane oldu. Hiç pürüzsüz çıktı yani, maşallah subhanallah.
Evet.
Bunu keşke daha biraz daha büyük tabağa mı koysaydık anne sanki?
Evet.
Şöyle daha.
Çikolatasını dökeceğiz ya, şey olacak.
Aynen. Sen bir tabak daha getir anne. Ben burada hemen çikolata sosumuzu göstereyim. Bu da hazır arkadaşlar. Hemen kapatıyorum. Bir iki dakika ılısın. Daha sonra tatlımızla buluşturacağız inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen koyuyoruz kepçe yardımıyla.
Bismillah.
Evet. Bence kafi anne. Önce her tarafını güzelce sürelim ki.
Biraz daha koyayım anneciğim.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Altı böyle kahverengi gibi, ortası beyaz, üstü çikolata. Hemen 3 renkli kolay irmikli pasta yaptık.
Biraz daha koyacağım anneciğim. Yok, az çünkü.
Altında bisküvimiz var. Böyle margarinle güzelce karıştırıp taban yapmıştık. Onun üstünde de sütle hazırlamış olduğumuz irmikli muhallebimiz var. Onun üstünde de çikolata sosumuz.
Muhteşem oldu anneciğim.
Aynen renk cümbüşü.
Evet, kenarlarına da aktırdık. <laughs>
<laughs> Olsun.
Olsun anneciğim, bir şeycik olmaz.
Gayet güzel oldu. Hepsini yapalım arkadaşlar.
Evet.
Sizlere göstereyim. Arkadaşlar irmikli pastamız hazır. Şahane oldu. Bu şekilde biz kirazımız vardı elimizde. Ortasını kiraz ve fıstıklı süslemeyi tercih ettik. Çok güzel oldu. Yandan bakar mısınız arkadaşlar? Şahane oldu.
Evet, muhteşem oldu.
Dilerseniz bisküvisini daha kalın tutabilirsiniz. Yani şahane oldu. İrmikli pasta yaptık. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.